Herkese merhabalar. Bugünkü falımızda Terazi burcunun bir ve on beş Nisan arasındaki kahve falını yorumlayacağım. Yani Nisan'ın ilk iki haftası, ilk yarısı için bakalım terazileri neler bekliyor diyerek niyetlendim. Daha sonra üçüncü ve dördüncü haftası için, yani on altı ve otuz Nisan arası için tekrar bir kahve falı daha yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz terazi ise izleyebilirsiniz ama burcunuz terazi değilse kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla Koç'tan başladım. Teraziye kadar geldim. Diğerlerini de sırasıyla bakarak tamamlayacağım ve daha sonrasında aşk açılımlarına da başlayacağım. Bu arada hatırlatayım. Öncelikle Nisan ayı tarot açılımlarını yapmıştım. Onu bir aylık dönem için baktım. İzlemediyseniz eğer bitiş ekranında Terazi burcunun tarot falını da paylaşacağım arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen şöyle fincanınızı açarak yorumunuza geçmek istiyorum. Evet. Şimdi öncelikle ertelediğiniz hesaplaşmalar var olarak görüyorum teraziler. Fark ettim, anladım, hissettim ama şu an susuyorum. Sırası değil, fakat sırası da gelecek. Yani burada daha kaba bir tabirle salağa yatmak gibi. Anladığınız halde susup belki tepkisini ölçüyorsunuz. Çünkü terazi bu konuda zaten zekidir. Ee, onun aklıyla dalga geçilmez. Burada karşınızdakinin ne yapacağını merak ettiğiniz için böyle bir sessizlik süreciniz olacak. Evet, burada bazı ilişkilerin selameti açısından bir uzaklaşmanız var. Uzaklaşma dediğimi ayrılık olarak asla algılamayın. Şu olabilir, ilişkiler diyorum sadece aşk ilişkisi olarak da düşünmeyin. Mesela bir komşunuzla her gün birbirinize gidip gelmeye başladınız. Artık bu çok hani çok fazla oldu. Hani çok ne derler? Tez ayrılık getirir. Çok muhabbet tez ayrılık getirir. İşte bunu yaşamamak adına bir tık diyorsunuz ki biraz özleyelim, biraz geri çekilelim. Bak bunu ilişkilerinizde de yapacaksınız sanırım. Teraziler bu konuda da ne yapması gerektiğini çok iyi bildiği için bu yönde bir tavrınız gerçekten o ilişkiyi düzenleyecek. Çünkü ben burada bu mesafenin soğukluktan ya da bozulan bir ilişkiden, küskünlükten kaynaklandığını görmüyorum. Bilinçli yapılan bir hareket. Evet. Burada birisi bize, size bir şey uzatıyor ama arkanızı dönüyorsunuz. Burada size sunulan bir şeyi kabul etmemek, geri çevirmek. Bu bir yardım olabilir, bu bir hediye olabilir. Burada ne var biliyor musunuz? Ne olduğu önemli değil, niyet önemli. Bana bunu durduk yere vermedi. Hani derler ya, bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü? Şimdi burada bana bir şey sunuyorsa muhtemelen benden bir şey isteyecek ya da bunu ileride benim başıma kakacak, borçlu hissettirecek. Hayır istemiyorum gibi bir durum ee, gerçekten. İyi de yapıyorsunuz bu arada.
Evet, terazilerin şöyle anlatayım. Evren birazcık sizin beklentinizi, odak noktanızı dağıtabilir. Yani şöyle söyleyeyim, bu ara enerjinizi yoğunlaştıracağınız yerden değil de başka yerden olan gelişmeler aslında sizin odağınızı şaşırtacak diyeyim. Yani iki duanız var ama şu an birine odaklanmışsınız. En çok bunu istiyorum ve hep ona yönelik bir şeyler yapıyorsunuz. Diğeriyle hiç uğraşmıyorsunuz ama bir bakıyorsunuz diğeri gerçekleşmiş. Evet, evren sizi bu şekilde şaşırtacak. Enerjinizi yoğunlaştırdığınız değil, yoğunlaştırmadığınız, göz ardı ettiğiniz yerden yüzünüz gülecek. Yani orada siz bir şeyle uğraşırken bambaşka hiç unuttum gitti dediğiniz şeylerin gerçekleşmesi gibi durumlar Nisan'ın ilk iki haftasında olacak diyor. Teraziler bir de olumlu etkiler altında aslında burada. Dua, minnet, şükran, bakın bunlar size sunulan güzel enerjilerden. Yani bu e, birazcık daha manevi olarak ödüllendirilmek gibi. Burada bir şekilde ödüllendirilmeniz söz konusu. Özellikle Mart ayı sizin için çok fazla iyilik yaptığınız, yardım yaptığınız ya da hep herkese iyi davrandığınız bir dönem mi oldu? Sanki bunun karşılığı olarak e, size sunuluyor gibi. Evet. Çok uzun zamandır sizi bir şeye ikna etmek için uğraşan birisi var mı teraziler? Hani gerçekten artık böyle bir yalvarma boyutuna getirebilir bu isteğini. Bilmiyorum bu kişi kimdir ve ne istiyordur ama e, bunu sanki göreceksiniz bu ara. Hmm. Arkadaşlar bir de ben sizin bir konudaki bir özelliğinizden, yani aslında potansiyelinizin ortaya çıkışıyla beraber çevrenizden size karşı bir yarış başladığını görüyorum. Yani o konuda potansiyelinizi ortaya çıkarmak, o konudaki yeteneğinizi, başarınızı sergilemek, e, bu da çevrenizden size karşı sizinle yarış halinde olmalarına e, sebebiyet verecek gibi görünüyor. Bir de bu ara duyacağınız, kulağınıza gelecek şeyler hoş değil ama umursamayacaksınız yine de. Dedikodularınız gelebilir ya da yapılan yorumlar. Ya bazen de şu olur, dedikodu olmaz ama mesela bir şey yapmışsınızdır. Siz bir övgü, takdir beklerken hani e, orada konuşulan aman yapa yapa bunu mu yapmış? Ya düşünsenize misafir ağırlayacaksınız. Her şeyi yapmışsınız ama hani şunu yapmadı diye yaptıklarınız değil de yapmadığınız tek bir şey konuşuluyor gibi. İşte bunun e, o an için canınızı sıkması ama çok da önemsemeyeceksiniz. Bunlara yaranılmaz gibi bir bakış açısı olabilir tabii ki, verdiğim örnek özelinde söylüyorum. Böyle bir şey var. Evet ya arkadaşlar, bir yerde artık şöyle bir şey var. Yapmayacaktım ama sırf sana inat yapıyorum tavrına bürünüyorsunuz. Sanki kırk kere söylenilmiş, üstünüze gidilmiş de siz de böyle bir tepkiye yol açıyor bu tavrın karşılığı diyeyim. Hani Yapmayacaksam da yapıyorum bundan sonra gibi bir şey aslında. İnatlaşmak, yani çok normalde çok inatçı biri olmayabilirsiniz. Fakat burada e, o konu özelinde e, sinirinizin gerilmesiyle beraber bu tavır ortaya çıkıyor. Evet, yavaş yavaş yükseldiğiniz bir konu var. Yani sanki bir asansördesiniz. Böyle ortalara gelmişsiniz. Arkadaşlar sabırlı olun diyor. Tamamen zirveyi de göreceksiniz. E, fakat Nisan ayı evet bazı konularda yükseldiğinizi görmenizi sağlayacak. Evet, belki tam olarak istediğiniz noktaya henüz gelmemiş olabilirsiniz ama bu gelmeyeceğiniz anlamını taşımıyor. Burada da zaten bunun mesajlarını net alacaksınız. Evet, bir türlü netleştirilemeyen görüşmeler var, buluşmalar veya seyahatler, bilmiyorum. Hani bir şeyleri istiyorsunuz, konuşuluyor ama lafta mı kalıyor? Hani bir ara görüşelim eski iş arkadaşlarınızla ya da bir ara hadi işte bayramda tatile gidelim ama bayram yaklaşıyor, hiçbir şey yok gibi. Anlatabildim ya? Sanki birazcık böyle bir iletişimden kaynaklanan eksiklikler mi, koordinasyon sorunları mı desem, bu birazcık bazı şeyleri erteliyor. Evet, nazara karşı da dikkat edin teraziler. Bariz bir nazar etkisi çıkmadı. Fakat şey var, bir negatif enerji de alıyorum. Yani aslında pozitifleşmeye başladığınız anda bir negatif enerji devreye giriyor. Ee, ne oluyor? Yine güzel bir şeyler oluyor. Ben geri kaldım. Böyle çevrenizde var sanki böyle bir negatif enerji yayan, e, kendi eksik ve yetersizliklerini başkalarının üzerinde e, gidermeye çalışan, bu yüzden bu tarz negatif duygular üreten ve nazar etkisi bırakan, dikkatli olun. Ve tabağınızla devam edeyim. Evet. Evde kendi kendinize yalnız kaldığınızda çok mu düşünürsünüz teraziler? Burada birazcık zaman zaman yalnız kaldığınız anlar çok olacak Nisan'ın ilk iki haftası özellikle. Ve bu anlarda sıklıkla e, düşüncelerinizin dolu olduğunu, e, çok fazla e, bazı konularda yoğunlaşıp düşündüğünüzü görüyorum. Bir de bir gözyaşınız kurumuş. Bakın. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü gözyaşınız akarken kurumuş. Yani bir şeye üzülürken bir anda üzülmekten vazgeçmek. Aslında o konunun sizi etkilememesi gerektiğinin farkına varmak ve onun artık sizi etkilememesi. Duygusal olarak yaralanmamak, duygusal olarak güçlenmek sizde bu tarz durumları beraberinde getirecek. Kan bağınız olan kişilerle de ya çok sık görüşeceksiniz ya da çok sık haberleşeceksiniz. Nisan'ın özellikle yedisi on beşi, bakın bu dönemde özellikle Nisan'ın ikinci haftasında olması daha yüksek bir ihtimal yani bu bağın, ama Nisan'ın ilk haftasında da var. Yani sık sık bir iletişim olacak. Evet, yine gözyaşlarınız akıyor. Bu ara duygusal etkileri ara ara hissedebilirsiniz ama aslında duygusal davranmayacaksınız. Duygusal hissedecek ama duygusal davranmayacaksınız teraziler. Çünkü teraziler e, sanıyorum birkaç ay önce özellikle çok sık karşılaşmışsınız. Duygularınızla mantığınız arasında tetikleyen, sizi tetikleyen birçok şeyle karşılaşmışsınız. Yanlışlarınızı çok daha net görmüşsünüz. Bu yüzden duygularınız sizi ne kadar tetiklerse tetiklesin, e, içinize atıp yine mantıklı hareket ediyorsunuz. Bu da sizi Gerçekten doğru kararlara sevk ediyor. Çok mantığınızı ön planda tutacağınız bir dönem. Bir de ben sizi bedenen daha dinç gördüm. Rahatsızlığınız varsa iyileşmeye işaret eder. Yani şu anki bir rahatsızlığınız, muzdarip olduğunuz bir konu ya da bir kontrole vesaire gitmek gibi bir durum varsa da işte orada temiz çıkması raporunuzun gibi o tarz durumları da ifade eder tabii ki. Evet, bir de maddi konularda endişe etmeyin diyor. Evet, bazı rötarlı paralarınız var. Yani paralarınız rötarlı olarak geliyor ama e, Nisan'ın ilk iki haftası bakın ya rötarlı bir şekilde gelecek bir para ya da gelmese bile geleceği tarihe dair net bir haber gelecek olan bir para var. Yani o paranın kendisi gelmese bile haberi gelecek. Artık net bir gelişme olacak. Bu yüzden endişe etmenize gerek kalmayacak diyor. Evet, bir kulaklık var. E, kulaklık takmışsınız. İki kulağınızda da var. Bu da şu demek: kendinizi e, dışsal negatif seslere kapatmak. E, ama şu da var. Burada evet, dışsal negatif seslere kapatmışsınız ve kendi içinizde bir pozitif enerji görüyorum. Fakat içsel seslere de bazen kulak tıkamanız gerekebilir. Çünkü dış sesi bastırabilirsiniz. Komşunun dediğini umursamayabilirsiniz ama içinizde de bazı sesler vardır. Bunlar da daha çok geçmiş travmalarınızdan, çocukluk yaşantılarınızdan, deneyimlerinizden vesaire gelir. Onları da karar alırken, düşünürken ya da bir duyguyu hissederken e, sizi olumsuz etkilememesine e, sağlamanız gerekiyor. Şu an için o da söz konusu değil tabii ki bu arada ama evet, zaman zaman çünkü onların da etkisi olabiliyor. Evet, e, Nisan'ın özellikle ikinci haftası arkadaşlar. Duygusal mevzularda şanslısınız diyor. Belki aşka niyetlendiyseniz aşkla ilgili konularda beklentiniz Nisan'ın ikinci haftasında özellikle gerçekleşebilir. Ama tabii ki duygusal mevzular sadece aşk değildir. Aile ya da özel, sizin tamamen özeliniz olan, size duygu hissettiren her türlü durum söz konusu burada. Ama o konularda şanslısınız. Beklentiniz, özellikle bir dileğiniz varsa da yine Nisan'ın ikinci haftasında gerçekleşmesinden bahseder. Bu arada hane enerjinizi de güzel gördüm. Yani aile içerisinde de bakın küsler varsa barışması ya da işte o hanedeki o kavga, gürültü, zıtlık varsa bunların durulması gibi bir durum. E, haneyle ilgili bir gelişmenin gerçekten evin enerjisine yayılması gibi bir pozitif etki var hane içinizde. Evet. Böyle bir e, kategorize ettiğiniz, ayırdığınız insanları e, bir şey oldu mu? Zihninizde böyle bir artık ben yeniden bir önceliklerimi belirlemeliyim. E, kimin benimle ne kadar görüşebileceği, benim hayatıma nedenle etki edebileceği, benim kontrolümde olmalı dediğiniz bir şeyler oldu mu? Sanki burada bunu görüyorum ben. Şu şu insanlar benim için önemli ama şu şu insanlarla biraz görüşmeyi azaltmalıyım. Yani bu tarz kararlarınız olacak sanki.
Böyle bir insan kalabalığını bir şekilde e, yığmışsınız bir yere, yeniden konumlandırıyorsunuz gibi. Şurada kuyruğu upuzun bir fare var. Dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Şimdi bu fare neye işaret eder? Teraziler yüz vermiş, yüz verdikçe astarı istenmiş. Burada da bundan bahsediyor. Bir şeylere, yani mesela birine bir kere borç verdiniz, ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi istemesi. Artık ya kardeşim hayır, hayır demiyorum diye bende de para kalmadı. Niye her defasında istiyor? Daha birini ödemeden diğerini istiyor. Birini azıcık bir kısmını ödüyor, geri kalıyor gibi. Ya bu borcu örnek olarak verdim. Borcu gerçekten sevdiğiniz birilerine içinizden gelerek de verebilirsiniz ama hani burada bir, bir şeylere müsamaha gösterdiğiniz için hep fazlasının istenilmesi ya da e, belki izin bile istenilmeden kullanılması. Bak bu şu bile olabilir. İş yerinizdeki çekmecenizin karıştırılıp bir şeylerinizin kullanılması. Ben hoşlanmıyorum bunlardan. Bak bu, bu tarz tepkilerinizi e, koyabilirsiniz bir yerlerde. Ufak ufak taşlar birikmiş arkadaşlar bir yerde. Bu da şu demek. Evet, birileri sanki e, böyle epey bir içinde tutmuş size karşı, yüzünüze söylemeye cesareti yok arkadaşlar. Arkanızdan konuşmuşlar ama suratınıza gelince e, söyleyemiyorlar. Cesaretleri yok. Ama sizin en ufak bir nezaketinizle onlardan böyle bir yumuşatılarak söylenilecek. Ama anlayacaksınız. Ama yumuşatılarak söylenilmesi bile sizden aslında ne kadar çekindiklerini gösteriyor. Bunu zaten fark edeceksiniz. Bir de Nisan'ın ilk iki haftası kendiniz için bir şey alacaksınız. Ya şimdi alışveriş yapmak tabii ki normal bir şey ama burada normalde almadığınız ya da çok sık almadığınız bir şey. Bu aslında şunu da ifade eder. Teraziler için Nisan'ın ilk iki haftasında kendilerini çok daha fazla önemseyecekler ve kendilerine yatırım yapmak, kendilerine para harcamak, kendilerini düşünmek. E, bu o yüzden sizin açınızdan güzel bir şey arkadaşlar. E, başkalarını önceliklendirmeyi birazcık öteleyip kendinizi merkeze koyuyorsunuz. Bu güzel bir şey tabii ki. Ve son olarak bu yorumumla da Terazi Burcu'nun Nisan ayı kahve falını burada tamamlıyorum. Dediğim gibi on altı ve otuz Nisan için bir kahve falı daha gelecek. Sizler de takipte kalmak için abone olmayı, beğeni ve yorumlarınıza da destek olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.